Buradan bir şey bulacağız. Ama dikkat edin, sağdan soldan zombi de gelecek aynı anda.
Mekanın adını bir kes ya. Mekanın adını bir kes.
Lan.
Tamam beyler, siz kazın.
<laughs> Bura güzel bir şey.
Bayağı iyiymiş bu arada.
Kaçışa bak ama.
Neyse kalsın bu ya.
Güzel çünkü bu. Hop açıyorsun geçiyorsun.
<laughs> İşte buraya mı gitmen lazım?
Yusuf kovalıyorlar. Oğlum bunlar niye böyle?
Açıyorsun. Gidiyorsun, kapatmayı unutmuyorsun ama.
Bunlar niye böyle?
Sağ soluna baksana adam koşa koşa gidiyor birine ama.
Kim lan o?
Yusuf'a gidiyor.
Yusuf sen sıçtın amına koyayım. Çıkar çıkar. Çıkarsın. Çıkar şu. Çıkar çıkar. Çıkar.
Çok çok çok.
Çıkar. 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 Yusuf'un daha güzel. Yusuf sen çıkar. Çıkar.
He.
Çıkar çıkar çıkar.
Yok.
Çıkar.
Bir kilise buldum, orada geçebiliriz bence. Görevde kilise.
Hayır.
<laughs> Ben şey geçti.
Koşamıyorum ben.
Niye lan?
Hocam şey ya.
Ne işi?
Sıyrık. Ya aloe kremi kullandım da 13 dakika diyor yine.
Bandaj mı lazım sana?
Bir de eğiliyormuşum ben bir de.
Bandaj mı lazım?
Yok eğiliyormuşum.
Hadi. <laughs> Ama dedi ki eğiliyorum şimdi. Şimdi sen.
Diğer taraftan. Lan köprü gözümün önünde yok oldu.
<laughs> Evet ama Ahmet. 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 Hı. Öyle olmuş. Hı. Hı. <laughs>
İçine yok oldu.
Elinde İsmail.
İsmail pompalıyı sıçtı.
Aa şimdi geldi. Oha.
Yüksek ihtimalle şimdi gelmedi İsmail.
Az önce yok.
Çok iyi aldınız ya. İyi olmak biraz daha. Adam girdi bloklara. Sakın İsmail.
Kapısız yerden mi geldi?
Kaç!
<laughs>
Abi burada kimse yok. Niye bunlar bir spawn oldu?
Alarm çalıyor lan.
Ya bir dışarı yardım lazım.
Harbiden alarm çalıyor lan.
Ya
Yani Yusuf'la bir şey yaptık ben.
Alarm mı?
bir yardım lazım ya.
Alarm çalıyor beyler. Siz misiniz?
Bir yanlış bir şeyler yaptık galiba. Ahmet Deniz'e bak.
Alarm sesi geliyor lan.
Yanlış bir şey yaptık beyler. Şunu alalım keselim. Tamam. Yardım, yardım, yardım. Beyler yardım diyorum.
Neredesin?
Oğlum o ne lan?
<laughs> Kapıya.
Oğlum Vedat'ı öldürüyor onu.
Ay lan eve kim girmiş oğlum evde? Evdeler evdeler evde. Ya abi kapıları kapatın diyorum size.
Oğlum Allah'ınızı ya.
Ne?
Ya sizin ben...
Ne diyor, ne diyor?
Oğlum eve yeşil yaratık girmiş kusuyor. Allah belanı vermesin.
Beyler şu elemanı vurun artık.
Kapatın şu abi. Ahmet çağırmış hepsini abi, üst katta saklanıyor.
Öldü mü?
Sonunda
Öldü.
Bak kusuyor.
öldü.
Beyler mutfak. Beyler mutfak.
İsmail'e kusuyormuş. Oha.
Beyler durun yakıyorum.
Ay ay.
Aaaa!
Oğlum bu ev yanıyor. Neden evi?
Götüm yanıyor, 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 götüm yanıyor. Aa! Biri hap mı içti?
Vedat işte gördüm özürünü steroid bastı.
<laughs>
Baksana be.
Adam beni izliyor.
Yalancı.
Ahmet sana dedi galiba öyle yalancı diye.
Ya işte.
Yalan söylüyor. İstemedi.
Yusuf işte kanki çocuk.
Kolay kanka. Değil mi Yusuf? Değil.
Aa burası Sera beyler. Kimin serası
Oo, çok iyi, çok iyi şeyler olması. Biri bana yine geçirdi.
Oğlum. Ölüyorum. Ölüyorum galiba.
Ya bak yine vurdu amına koyayım. Ya ishal oldu ya bana vurarak nasıl ishal etti beni. Ya kan bir zombi nasıl vurarak ishal ediyor ki beni?
Ha 7.62 şey 9.
O zaman içelim.
Yani normalde öyle olunuyor.
Sen bayağı tecrübelisin galiba.
Ya oğlum ne yapıyorsun? Taşa mı geçiyorsun? Siktir git. Başka yol mu yok ha? Deli amına koyayım. Koskoca yolda dibime giriyor. Al işte. Al işte amına koyayım. Şarpım canı azalsın abi okey. Okey abi.
Altın çok şey lazım ya. Profesyonel olmuş.
Ben domuzu bekliyor.
Bu abla çok
Oo ne olur.
İsmail.
Efendim.
Ya Yusuf İsmail misin gibi konuşmayı bırak artık ya.
Ama ben hızlı alın, koyuyorum. Hızlı al, hızlı.
Ben almadım bu arada.
Aldım.
Al İsmail al. İsmail al, İsmail hızlı al. İsmail koruyor, İsmail al.
İsmail çabuk al korursun. İsmail çabuk al. İsmail çabuk al.
İsmail al koruyor.
Aşağı değil.
İsmail koruyor.
Kayboldum ama.
İsmail. İsmail hızlı al. İsmail al artık, İsmail al artık, İsmail. İsmail. İsmail.
Ben al. Abi abicim sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Onları
Beyler.
Yusuf sen ne yapıyorsun çatıda? Adam çatıdan geliyor.
<laughs> Oğlum ya Yusuf. Seven Days gerçek olsa hayatta kalamazsın ki. Şey yani düşün, enfektif bir anda polis zombi geliyor ve bir anda üstüne kusuyor böyle kaçacak vaktin bile yok o an.
Alamazsın zaten. Ama 5. gün olmasın mesela.
Ve sonra radyasyon kapıyorsun sonra bir zombiye dönüşüyorsun yani.
Ev patlıyor böyle.
Evet. Abi koşmayan zombi olsun ama her şey olsun yine zor.
Antibiyotikle geçmeyeceği için radyasyon. Hani Ahmet Deniz falan da yok ortalıkta. Kemoterapi falan da göremezsin.
Harbi.
O yüzden hayatta kalamazsın yani. Yani Ahmet Deniz olsa, Ahmet Deniz'in hastanesi olsa, Ahmet Deniz'in radyoloji bölümünde tanıdığı olsa ve kemoterapi tedavisi sağlasa bize belki.
Abi ne alakası var bunun?
<laughs>
Nereden nereye bağlı?
Klip alsana.
<laughs>
Lan nereden vuruyor? <laughs> Lan biraz bak dışarıda.
Kanka sağlık kitin var mı? Enfeksiyonu da kaptık, hadi bakalım.
Lan amına koyayım.
Şey geldi düştü.
Bandajı olan var mı ya?
Beyler bisiklet geldi. Ahmet.
Sadece bisiklet mi geldi?
Benim bisiklet mi lan?
Yok ben geldim.
Abi
Eyvah.
ananı sikeyim. Hay.
<laughs> Ya 70 canım kaldı.
Nerede oğlum malzeme? Aa, benim de canım azaldı da.
Beyler.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oldu oğlum?
Lan oğlum.
Sarı kim İsmail yıktı kendi kulesi çıktı adam. Kombi yıktı adam.
Bak şu yandaki binaya bakalım gel.
Abi arkadan iki tane obez geliyor.
Oo beyler geldiler beyler geldiler çok fena geldiler. Kaçın kaçın kaçın.
Allah! Berat Berat buraya gel, buraya gel, buraya gel. <laughs> Buraya gel, acil gel. <laughs>
Oh, oğlum hepsi orada hepsi orada.
Ya has siktir ya. Ya ananı sikeyim bekle kanka molotof atacağım.
Oğlum o ne?
Beyler biz yarra yedik ama.
Cadımız ne? Cadı ne?
Bir tur daha patlattım. Elektrik direğini yıktılar.
Ben sana patlat dediğimde patlatsana bir daha.
Yusuf'un kafasına düşüyormuş değil mi elektrikli?
Lan bisikletim yine bekliyorsa gitti.
Bu Seven Days'e mod ekleniyor mu lan Yusuf?
Ekleniyor.
Mod eklense aslında, mod eklense
Abi ayakta öldüm zaten ya.
<laughs>
aslında güzel olur ya.
Ayaktaydı ben.
Merhaba. Dino Game kabul ediyor musunuz? Anal da var mı acaba? Oynayalım da girelim mi ya?
Diğerleri gelirse gelir.
Bak. Pardon. Kötü oldu.
Eyvallah eyvallah.
<laughs> Kötü oldu.